2024'te YouTube'a başlayacak birisine önerim var mı? Düzenli ol. Her hafta mükemmelliyetçi olma. Her hafta bir video at en azından. Ustaları takip et. <laughs> Yani şöyle, YouTube'da ben şunu fark etmeye başladım abi gitgide. Bazı kanallara bakıyorum, yükselmiyor. Yani olduğu yerde kalıyor. Ama dikkat ederseniz niye olduğu yerde kalıyorlar? Çünkü belli bir para kazanma standardına ulaşmışlar. Ve daha fazlasını istemiyor ve ekstra olarak da nasıl daha iyi yapabilirim diye düşünmüyor. Hani kapak fotoğraflarına bakıyorsun, başlıklara bakıyorsun ya da video içerik tarzına bakıyorsun. Hep aynı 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 ama sürekli yükselen kanallara bakacak olursanız abi hep en değişen kanallar. Yani Mr. Beast'in, ya Mr. Beast tabii ki biraz daha farklı bir örnek ama Mr. Beast'in sürekli yükselmesinin en büyük nedenlerinden birisi adam bildiğin YouTube algoritmasını ve YouTube'un nasıl çalıştığını, yani kullanıcıların nasıl çalıştığını psikolojik olarak da çözen birisi ve düzenli olarak değişiyor abi. Mr. Beast'in kanalına bakın, düzenli olarak takip edin. Birçok format değişikliği yapıyor. Hem video içerik olarak hem başlık olarak hem kapak fotoğraf olarak falan filan. Yani değişime de açık olman lazım ama tabii sen yeni başlayan birisi olarak bir sürü temel yetenekleri öğrenmen lazım ilk başta. Video editleme, temel işte kapak fotoğrafı, temel başlık atma yöntemleri falan. Ve tabii kendi özgün stilini de bulabilmen lazım. Bunlar zamanla olacak şeyler. Dolayısıyla şimdilik düzenli olarak başlamanı tavsiye ederim ve ustaları, senden daha iyi olanları izleyip hani bunlar YouTube'da nasıl başarılı oluyor diye düşünebilirsin kendini. Sosyal medyada gelişmek ve ilerlemek isteyenler için tavsiyelerin neler? Yani sosyal medyada hani içerik üreticisi olarak mı? O şekilde mi soruyorsun? İçerik üreticisi olarak soruyorsan benim en çok YouTube'da deneyimim var. Ya bir platformun nasıl çalıştığını anlamanız gerekiyor önce ya. Yani mesela ben şeyin çok geç farkına vardım. Her ne kadar teknik olarak şeyi bilseniz de kapak fotoğrafı ve başlık önemli. Her ne kadar herkes bunu dese de gerçekten ne kadar önemli olduğunu biraz geç <laughs> anladım. Çünkü şöyle düşün. Bir videonun kurgusuna ve içeriğine milyon dolarlarca para harcadın. Tamam diyelim 1 milyon TL para harcadın bir videoyu çekmek için. Ekipman olarak işte kişiler olarak, editör olarak şu bu neyse hani 1 milyon TL para akıttın ve şahane bir video çıktı karşına. Ama senin kapak fotoğrafın ve başlığın kötüyse insanlar tıklamıyor abi. Tıklamıyor. Tıklamadığı zaman da ne kadar para, ne kadar emek verirsen ver bir şey fark etmiyor. Şimdi YouTube'da bu çok önemli. Bunun farkına vardım. Instagram'da da ya da TikTok'ta ya da neyse hangi mecrada gelişmek istiyorsan orada da muhtemelen öyle buna benzer şeyler var. Bu önemli şeylerin farkına varmak lazım. Ama tabii ki en önemli şeylerden birisi düzenli olmak. Düzenli olacaksın. İki, içeriğin de önemli. Yani içeriğin kaliteli olması da önemli. Ne kadar kaliteli bir içerik üretirsen. Mesela ben şunu da yine kanalda karşılaştığım şeylerden birisini söyleyeyim. Kurgu stilini Daha fazla önem vermeye başladım. Yani sadece düz kat atma değil de daha fazla dikkat tutacak şekilde edit yapmaya başladığımda veyahut da insanları ekrana daha fazla kitleyecek şekilde edite uğraştığımda daha fazla insanın abone olduğunu fark ettim. Dolayısıyla mesela düz kat yapmaktansa sıra dışı şeyler yapmayı düşünebilirsin falan filan. Birçok şey söylenilebilir bu konuda. ADHD insan çoğaldı. <laughs> Normallerinde dikkat süresi azaldı. <laughs> Haliyle biliyorum ama normallerinde dikkat süresi azaldı kısmına güldüm. Evet. Ya tabii ki bu şey şöyle bir kayda yok direkt. Sadece işte hızlı kat atan Mr. Beast stilindeki videolar izleniyor. Diğer videolar hiç izlenmiyor diye bir kaide de yok. Bazı kanallara bakıyorsunuz, dümdüz kat atıyor da hiç kat atmıyor. Çok az atıyor. Ona rağmen ekrana da bir şeyler çıkarmıyor ama ona rağmen yüz binlerce hatta milyonlarca izlenebiliyor. Orada da tabii kişinin kişiliği, paylaştığı bilgiler ve ne kadar uzun süredir bilindiği, tanınması da önemli rol oynuyor. Yani şöyle düşünün. Hani Recep Tayyip Erdoğan televizyona çıktığında kat mı atıyorlar abi? Adam dümdüz konuşuyor. Dinliyorsun sen de çünkü duyuru yapıyor. Önemli bir şey var ortada. Orada da hani kendi kişiliği, YouTube videonda kendi kişiliğini ortaya koyuyorsan ve video stilin yavaş, daha yavaş bir şeye olanak sağlıyorsa o zaman yapabilirsin. Daha yavaş bir stil kullanabilirsin. Ama işte videonun başlığı 10 gizlilik ve güvenlik efsanesi olunca biraz daha hızlı bir video çekmen ya da hızlı, hızlı bir kurgu yapman gerekiyor.